Kaynaklara bir daldık. Elimizde S D T Uzay ve Savunma Teknolojileri, yani kısaca S D T R üzerine hazırlanmış bir rapor var.
Evet.
Tarihi de on beş Kasım iki bin yirmi beş, yani oldukça detaylı bir finansal analiz. Görevimiz de aslında basit, değil mi?
Kesinlikle.
Yani bu yoğun rapordaki rakamların, o teknik analizlerin arkasındaki hikayeyi çözmek, senin için anlamlı bir hale getirmek. Hadi şu işin derinliğine inelim o zaman.
Dalalım bakalım.
Raporu açar açmaz karşıma çıkan şey e, dev bir çelişki oldu.
Hmm.
Bir yanda şirketin kredi notu A A plus diyor. Yani finansal olarak kaya gibi sağlam, batması neredeyse imkansız görünen bir yapı.
Evet, evet. Bilançosu çok güçlü.
Aynen, ama hemen yanındaki veriye bakıyorum. Şirketin cirosu son dokuz ayda yüzde yirmi altı gibi, yani devasa bir oranda düşmüş ve son on iki ayda net zarar açıklamış. Bir saniye, bu nasıl olabilir?
İşte bu tam bir bilmece ve bu deep dive'ı bu kadar ilginç kılan da bu.
Evet, burada büyüleyici olan şey şu, karşımızda iki farklı hikaye anlatan bir şirket var. Bilanço bize diyor ki benim neredeyse hiç borcum yok, kasam dolu, endişelenme.
Anladım.
Ama gelir tablosu resmen bağırıyor. Satışlarım düşüyor ve para kaybediyorum. Bu e, şirketin mevcut operasyonel performansıyla piyasanın onun geleceğine dair beslediği umutları arasında ciddi bir gerilim olduğunu gösteriyor. Peki, bu gerilimin en kafa karıştırıcı parçası ne?
Sanırım bu kadar kötü performansa rağmen piyasanın biçtiği değer olmalı.
Hem de nasıl? Rapor değerleme çarpanlarının çok yüksek olduğundan bahsediyor. Özellikle bir tanesi var ki yani akıl almaz bir seviyede. E V, F V V çarpanı.
Evet, elli altı doksan iki. Bu ne anlama geliyor tam olarak?
Bu teknik terimin anlamı aslında çok basit. FAVÖK, şirketin ana faaliyetlerinden ne kadar kar ettiğini gösteren bir rakam, tamam mı?
Tamam. elli altı virgül doksan ikilik bu çarpan, piyasanın şirketin bir yılda yarattığı bu karın neredeyse elli yedi katını ödemeye razı olduğunu söylüyor.
elli yedi katı mı?
Evet, evet. Bunu bir perspektife oturtalım istersen. Sektördeki sağlıklı büyüyen birçok şirket için bu rakam on beş yirmi civarındayken bile yüksek kabul edilir. elli yedi bambaşka bir lig.
Yani piyasa mevcut performansı tamamen görmezden mi geliyor?
Görmezden gelip gelecekte yaşanacak destansı bir başarıyı fiyatlıyor anlaşılan.
İnanılmaz. Peki bu devasa beklentiyi kim destekliyor? Yani raporlara göre şirketi takip eden büyük yatırım bankaları, analistler. Ne diyor bu işe?
İşte bilmecenin en şaşırtıcı parçası da bu.
Nasıl yani?
Hiç kimse. Raporun altını çizdiği en kritik detaylardan biri şu, şirketi profesyonel olarak takip eden sıfır kurumsal analist var.
Sıfır mı?
Sıfır.
Yani bu elli yedi katlık beklenti, piyasanın ortak aklı veya büyük kurumların analizleriyle oluşmuş bir konsensüs değil. Tamamen e, bu rapordaki modele ve belki de niş bir yatırımcı grubunun beklentilerine dayanıyor.
Bu durum her şeyi daha da tuhaf hale getiriyor. Peki tüm bu çelişkilerle dolu tabloya bakan raporun kendisi ne diyor? Al mı diyor, sat mı?
Raporun nihai tavsiyesi tut, yani mevcut pozisyonu koru diyor ve belirlediği hedef fiyatta mevcut fiyatın bir miktar altında.
Bir de şirkete bir puan vermiş, kırılgan diyor. Bu ne anlama geliyor?
O kırılgan etiketine gelince rapor şirketi yüz üzerinden bir puanlama sistemine tabi tutuyor ve S D T R'ın skoru elli sekiz.
Hmm.
Bu skorun kırılgan kategorisinde olmasının sebebi tam da konuştuğumuz denge aslında. Şirketin finansal gücü, hani o A A plus notu, skoru yukarı çekerken, zayıf karlılığı, negatif büyümesi ve aşırı yüksek değerlemesi skoru sert bir şekilde aşağı çekiyor.
Anladım.
Yani şirket sağlam bir sırıkla çok ince bir ipin üzerinde yürüyor diyebiliriz.
Anladım. Rapor bu ipin üzerinde kalmasını sağlayacak potansiyel olumlu şeyleri de sıralıyor tabii. İşte askıda kalan siparişlerin canlanması veya şirketin bir E S G raporlamasına başlaması gibi.
Doğru. Ama en büyük risk de apaçık ortada. Beklenen o destansı büyüme olmazsa. O olmazsa elli yedi katlık o beklenti balonu hisse üzerinde dev bir baskı yaratacak. Kesinlikle.
Evet. Yani eğer resmi bütün olarak ele alırsak durum şu. S D T R o kaya gibi bilançosu sayesinde mevcut operasyonel fırtınayı atlatmak için zamana ve esnekliğe sahip. Yani bir nevi zaman satın alıyor.
Aynen.
Yatırımcıların bahsi de tam olarak bunun üzerine. E, bu fırtına geçici ve şirketin o çok özel niş teknoloji alanındaki uzmanlığı eninde sonunda galip gelecek. Finansal güç, operasyonel zayıflığa karşı bir zaman kalkanı görevi görüyor. O zaman bu deep dive'ı seni düşündürecek son bir soruyla bitirelim. Bu kadar karmaşık bir hikayeye, bu kadar büyük potansiyele ve aynı zamanda bu kadar büyük risklere sahip bir şirketi profesyonel olarak takip eden sıfır analist olması, senin gibi konunun derinine inen biri için bu gözden kaçan bir fırsat mı demek, yoksa en tecrübeli gözlerin bile bu bilmece bana fazla karmaşık diyerek uzak durmayı tercih ettiği bir uyarı işareti mi?
Evet. İşte bu çok kritik bir soru.
Bu sorunun cevabı sanırım bu analizin de en can alıcı noktası.